Evet, Milego şarj cihazımızla aracımızı şarj etmeye başladık. İlk başta olmadı zannettik. Meğersem Milego şarj cihazına tam kabloyu takmamışız. Şu an sorunsuz bir şekilde yapıyor. Aracın içinden de göstereceğim şimdi size. Şuradan aldım hemen. Otoparkıma yaptırmadan önce bir denemek istedim. Bu TOGG'un kendi 5 metrelik kablosu ve Milego şarj cihazıyla beraber. Şimdi aracın içerisinden de göstereceğim size. Kilitlenmiş kapı. Şöyle bakalım. Evet. Bakın. %56. Burada da şarj olduğunu gösteriyor. Sınırlamak için ısınma olacağını düşünmüyorum. Ben 32 değil de sınırlandırmışım 30 ampere. Bir 32 ampere alacağım. Yukarıdan bakacağım bir kabloda ısınma var mı? Kabloda değil de belki prizde olma ihtimali var ama zannetmiyorum. Bizim binamız yeni ve trifaza bir hattımız var. 3.4 çekiyoruz sadece. Hemen yukarıdan da videonun devamını göstereceğim. Şimdilik şarjımız devam ediyor arkadaşlar. %56, 16, 17 saatimiz. Videonun devamında görüşmek üzere.